Run.
Yani kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok yani.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel Tepete mi zannettiniz lan?
Adamı madam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Gidelim hadi.
Topla lan, topla, topla. Topla.
Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu işte bak. Piçsin oğlum, piç. Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde hastane raporum var.
Ben şimdi sizi buraya niye topladım? Mertay kardeşim mevzuyu anlattı. Hayatında şimdiye kadar fisk yememiş bir adama vurdunuz. İtalyan mimarisi dekorlarımı ateş ettiniz. Solistimle birlikte oldunuz. Her bir şeyi yaptınız. Oldu mu? Olmadı. Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin götünüze deliği açar. Şimdi sizinle residans fisting oynayacağız. Müziği başlatacağım. Bir müddet bunun etrafında oynayacaksınız. Müziği durdurduğumda bunun üzerine oturan ihaleyi alır. Ayakta kalanı vururum. Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Anladım abi.
Sen film yapmışsın ya. Benim filmimde bu emlakçı kardeş. Çek, maestro. Oynasanıza lan! Dön, dön, etrafında dön, dön!
Burada, burada dön, dön.
Dön! Seri, seri!
Tamam, tamam abi tamam. Bak, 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 bak.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki peynir gibi uçarak vız yaparak gidiyorlar odamızdan. Kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım senin.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Kimse beni hayatımda bu duruma düşürmedi. Eh, kısa metrajlı filmimizi de çektiler.
Ganyotçu, sen niye havaya ateş ediyorsun kardeşim?
Görmediniz mi Özgür abi neler yaptılar? Abi Allah'ını seversen bir semte gidelim, bir iki tane delikanlı alalım. Tarayalım orayı ne olur abi, kurban olayım ya.
Allah belanı versin pezevenk. Ulan üstünde emanet de var. Adamlara sıkacağına asma tavana sıkıyorsun.
Esnaf adamı düşürdüğü hale bak.